Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, beraberinde CHP Genel Başkan Yardımcısı Gürsel Tekin ve İstanbul İl Başkanı Oğuz Kaan Salıcı ile birlikte Ergenekon davası kapsamında tutuklu bulunan partisinin İzmir Milletvekili Mustafa Balbay ve Zonguldak Milletvekili Profesör Doktor Mehmet Haberal'ı ziyaret etmek için Silivri Ceza İnfaz Kurumu'na geldi. Parti otobüsüyle cezaevine gelen Kılıçdaroğlu, otobüsün ön camından vatandaşları selamladı. Ardından araçtan inen Kılıçdaroğlu vatandaşlarla tek tek bayramlaştı.
Arkadaşlar önünü açalım. Arkadaşlar. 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 Beyler ön tarafı açın.
İkinci Ergenekon İstanbul'da ve çadır alanının görevlisi Müdür Oklar. Hoş geldin.
Namı Silivri Valisi.
Silivri Valisi. Hoş geldin kardeşim. Nasılsın? Sağ olun. Hoş geldin.
Cezaevinin girişine kadar yürüyen Kılıçdaroğlu daha sonra parti aracına binerek içeri girdi.